30 yılı aşkın süredir hizmet veren Münih'in en tecrübeli seyahat acentası Güney Tours, Deniz Gezginci soruyoru sunar.
Çok değerli Münihin Sesi takipçileri, ben Deniz Gezginci. Bugün Güney'in en eski turizm acentasının stüdyolarındayız. Öncelikle Güney Turs'a teşekkür ediyorum. Bugün yine yanımda iki tane yakışıklı genç arkadaşım var. Bir tanesi Ege Öztaş, diğeri de Gökhan Sakallı. İki arkadaşım da Turkish Club'ın Münih'teki kurucularından, öğrenci kulübü bu Turkish Club. Şimdi ben öncelikle kendilerine hoş geldin diyorum ve Turkish Club hakkında biraz bizi bilgilendirmelerini isteyeceğim. Sevgili Ege, öncelikle hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk Deniz Bey.
Hoş geldin. Sevgili Gökhan, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, sevgili Gökhan, bize Turkish Club ne zaman kuruldu ve kuruluş amacı neydi, ondan bahseder misin?
Tabii ki. Geçtiğimiz yıl 15 Mayıs 2025'te İnanç isimli arkadaşımızın bir inisiyatifiyle, ilk kıvılcımı çakmasıyla böyle bir oluşum fikri ortaya çıktı. Daha sonrasında biz 16 Mayıs'ta ilk kurucular bir araya geldik ve 19 Mayıs 2025 tarihinde Turkish Club'ın kuruluş kokteylini, kuruluşunu ve ilk organizasyonunu gerçekleştirdik.
Gerçekleştirdiniz. Sizler öğrenci misiniz? Öğrenciydiniz, mezun mu oldunuz? Biraz sizden de hakkında bilgi alayım.
Tabii ben ilk geçen sene kurmaya başladığımda öğrenciydim. Bu geçtiğimiz bir seneye yakın bir süreçte, bir seneden birazcık daha az olan bu süreçte ben mezun oldum. Fakat bu kurum, bu kulüp öğrenciler tarafından ilk başta öğrenciler için kuruldu. Şu anda aramızda mezun olup çalışanlar, zaten çalışıyor olan insanlar çok meşgul bulunuyor. Fakat işin aslında biz şu anda bir öğrenci kulübüyüz.
Öğrenci kulübüsünüz. Peki Gökhan, böyle bir öğrenci kulübü kurmak nereden aklınıza geldi? Ya da böyle bir eksik olduğunu mu düşündünüz? Kuruluş amacınız neydi?
Kuruluş amacımız Münih'teki Türk öğrencileri, başlangıç olarak Münih'teki Türk öğrencileri bir araya getirmek, bu öğrencilerin birbiriyle yardımlaşması ve dayanışması için merkezi bir platform oluşturabilmek. Bunun ilerleyen zamanlarda da farklı insanlar arasında devri daiminin olabilmesi için de biz bunu Münih Teknik Üniversitesi'nde bir öğrenci kulübü olarak kurduk ve şu anda da amacımız yönünde hem akademik anlamda hem sosyal kültürel anlamda çeşitli etkinlikler organize ederek buraya yeni gelen öğrencilerin kaynaşmasını kolaylaştırmak, buradaki öğrencilerin de hem hayatını kolaylaştırıp hem de sosyal olarak daha aktif bir hayat sürebilmeleri için çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Amacımız da kısa vadede öğrencilerde, uzun vadede hem mezunlar için hem de buraya çalışan olarak gelen insanlar ve Çok çok uzun vadede inşallah buradaki yerel olarak yaşayan Türk nüfusuyla da çeşitli etkinlikler organize ederek Münih'te tüm Türklerin tek çatı altında toplanabildiği bir kurum haline gelebilmek.
Çok güzel. Güzel bir amaçla yola çıkmışsınız. Peki yönetim kurulunuz var mı? Bu işte kaç kişi elini taşın altına koydu? Ondan bahsedebilir misin?
Tabii bir yönetim kurulumuz var ama kendimize yönetim kurulu demiyoruz. Biz aslında bir ekibiz, Turkish Club'ın ekibiyiz ve biz bu ekip olma süreci sorumlulukla başlıyor. Burada bu komüniteyi, bu sosyal ağı, bu yardımlaşma toplumunu devam ettirmek için ne kadar sorumluluk alan insan varsa onlar ekip içerisinde yer alıyor. Başlangıçta İnanç kurdu. Başkanımız şu anda İnanç Can. Kendisi bir senedir bize bir güzel bir liderlik ediyor. Altlarında ekiplerimiz özel işte sosyal medya ekibidir, yazılım ekibidir, etkinlik ekibidir var. Bunların işte en çok sorumluluk alanları ekip lideri oluyor. İnanç'ın yanında, başkanımızın yanında bir başkan yardımcısı, bir de sekreterimiz var. Bu işi biz 10-15 kişiyle yapıyoruz. Zamanla işte bazıları yenileri geldi, yenileri gitti. Ama her zaman daha fazla sorumluluk almak isteyen genç öğrenciye açığız.
Açıksınız. Peki şu an hangi platformda bir araya geliyorsunuz ve yaklaşık şu an kaç üyeniz var?
Aktif olarak bir üyelik sistemimiz yok. Fakat platformlarımızda bizi takip eden ve bizimle iletişimde olan WhatsApp'ta 700'e yakın kişi mevcut. Bunun dışında web sitemiz mevcut ve Instagram'ı da aktif olarak, sosyal medyaları da aktif olarak kullanıyoruz. Bize ulaşmak isteyen insanlar da Instagram'dan veya web sitesi üzerinden bize ulaşabilir veya ekibe katılmak isteyen, ben bu toplulukta daha aktif görevler almak istiyorum, bir şeyler başarmak istiyorum, ben de yardım etmek istiyorum diyen kişiler aynı şekilde yine bu platformlar üzerinden bize ulaşabilir.
Anladığım kadarıyla buradaki sivil toplum örgütleriyle de birlikte çalışıyorsunuz ve geçtiğimiz günlerde bir kahvaltı etkinliğindeydiniz. Es Kültür Derneği'nin, Özden Hanım'ın başkanlığındaki Es Kültür Derneği'nin davetine yaklaşık da bir 100 kişi kadar katıldınız. Kalabalık bir gruptunuz. Temas halindesiniz anladığım kadarıyla buradaki diğer sivil toplum kuruluşlarıyla.
Şöyle söyleyebilirim. Aslında yavaş yavaş bu etkinliklerimizi ve ilişkimizi büyütmeye çalışıyoruz. Kendi içimizdeki etkinlikler dışında dışarıdaki derneklerle beraber yaptığımız ilk etkinlik aslında kahvaltıydı. Burada da 100'e yakın öğrenciyi misafir ettik. Es Kültür Derneği'nin, yani Türk Aşçılar Derneği'nin Münih'teki sponsorluğuyla biz de öğrenci tarafını organize ederek böyle bir etkinlik oluşturduk. İlerleyen zamanlarda da farklı derneklerle veya farklı sivil toplum kuruluşlarıyla herhangi bir kar amacı gütmeyen şekilde etkinlikler yapmayı da devam etmeyi planlıyoruz.
Planlıyorsunuz. Az önce konuştuğumuzda çok güzel de amaçlarınız, hedefleriniz de vardı. Bundan sonra yapmayı düşündüğünüz çok güzel etkinlikler vardı. Böyle ilk aklınıza gelen etkinliklerden neler var önümüzdeki günlerde tasarladığınız? Bir hep birlikte bir geziye gideceğiz. Az önce <laughs> konuştuk. Güzel böyle bir Avrupa'nın bir şehrine öğrencilerle keyifli bir gezi düzenleyeceğiz. Onun dışında böyle ileriki zamanlarda yapmayı düşündüğünüz neler var?
İleriki zamanlarda benim şu anda aklımın gelen ilk örneği Turkish Club yazılımcı topluluğu olarak, Turkish Club X Developers topluluğu olarak genç profesyonellerle bir ağ sağlayıp, bir network sağlayıp aslında aramızdaki tecrübeli üyelerimiz için üyelerimiz sayesinde seminerler vermek istiyoruz. Zaten bir tane seminerimiz oldu bu tip şekilde. Bir Instagram'ımıza bakarsanız göreceksinizdir. Böyle seminerler vermeyi düşünüyoruz profesyoneller için. Onun dışında şu an aklıma gelmiyor ama masa oyunu günlerimiz, kokteyllerimiz, özel günlerde işte bayramlaşmadır, tanışma, anmalar ol yapıyoruz.
Anmalar yapıyorsunuz.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'nin 19 Mayıs'ını sanıyorum kutladınız.
19 Mayıs, 29 Ekim, Kurban Bayramı'nda toplandık.
29 Ekim. Evet. Evet.
Burada aslında yaptığımız etkinliklerin en başında gelen bizim en kemik etkinlik tipimiz. Burada bayramlarda, seyranlarda öğrencilerin yalnız hissetmemesi için güzel etkinlikler yapıyoruz. Ve aslında birlik ve beraberlik hissettirecek etkinlikler yapıyoruz. İşte buna ek olarak da günlük işte toplanmadır, mangal, yaz gelirse inşallah mangal gibi etkinliklerimiz de olur. Böyle şeyler yapmak istiyoruz.
Yani burada her milli ve dini bayramı atlamadan hem insanların, buradaki Türklerin, öğrencilerin bir araya gelerek kendilerini ait hissedecekleri bir ortam oluşması için bunları kutluyoruz. Onun dışında akademik etkinliklerimiz oluyor, Ege'nin de bahsettiği gibi. İlerleyen zamanda mentörlük üzerine de planlarımız var. Onun dışında mezunlar için daha profesyonel bir network oluşturma planımız var. LinkedIn hesabımızı da açtık. Oradan da aktif şekilde paylaşımlara ve insanlara ulaşmaya devam ediyoruz. Bu şekilde hem kültürel tarafı hem akademik ve sosyal tarafı bir arada götürecek etkinlik planlarıyla ilerleyeceğiz.
Size ulaşmak isteyenler en kolay nereden ulaşabilirler?
Bize ulaşmak isteyenler en kolay Instagram hesabımız turkishclub.munich.
Veya web sitemiz www.turkishclub-munich.com'dan ulaşabilirler.
Ulaşabilirler. Peki arkadaşlar, şimdi hep aldığımız eleştirilerden bir tanesiydi. Üniversiteli gençler buraya geliyorlar. Daha sonra ülkenin sorunlarıyla hiç ilgilenmiyorlar. Kendilerine izole bir hayat seçiyorlar deniyordu. Ancak iki tane genç arkadaşım bunun böyle olmadığını, bayramlarımızı, özel günlerimizi, resmi günlerimizi de kutlamanın gerektiği için bir community oluşturmuşlar. Ben kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Böyle bir şeye liderlik ettikleri için, böyle bir şeye öncülük ettikleri için. Arkadaşlar, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak biz burada ağırladığınız için çok çok teşekkür ederiz. Bize katılmak isteyen, Münih'te sadece Münih Teknik Üniversitesi değil, LMU'dan, Hochschule'den veya herhangi bir şekilde burada eğitim amacıyla bulunan bütün öğrencilerin bize ulaşabileceğini ve katılabileceğini söylemek isterim. Onun dışında daha aktif olmak isteyen arkadaşlarımız da ekibimize katılmasını bekliyoruz ki ilerleyen zamanlarda çok daha büyük, çok daha güzel işler yapabilelim. Çünkü bizim de insana ihtiyacımız var. Güzel şeyler yapabilmek için kaynağa ihtiyacımız var. Herkesi bekliyoruz. Çok sağ olun.
Peki Ege sen?
Ben de Gökhan'a katılıyorum. Burada öğrencisidir, genç profesyoneldir. Kendini enerjik hisseden kim varsa ve aramızda bekleriz. Burada daha güzel şeyler yapmak istiyoruz. Daha fazla etkinlik yapıp insanlara daha fazla destek sağlamak istiyoruz. Tabii bunun için de ekip üyelerine, ekip arkadaşlarına ihtiyacımız var. Bu yüzden bize katılın, bizi takip ederseniz çok seviniriz herkes, burada dinleyenlerin herkese demek için. Onun dışında tekrardan teşekkür ederim bize ağırladığınız için Deniz Bey.
Ben de teşekkür ederim. Değer kattınız. Buraya kadar geldiniz. Ben de size bir gazeteci abiniz olarak söz veriyorum. Etkinliklerinize elimden geldiğince katılıp onu duyuracağım ve size destek olacağım. Böyle bir konuda tekrardan söylüyorum. Elinizi taşın altına koyduğunuz için ikinize de ve diğer yönetim kurulu 13 kişi demiştiniz sanıyorum, değil mi? Diğer yönetim kurulu arkadaşlarınıza ve üyelerinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız gençler diyerek de röportajı sonlandırıyorum.
Güney Tours Deniz Gezginci soruyor'u sundu.